Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlıyoruz zaten. Bir sonraki seri arkadaşlar pazar günü bitecek. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bizans İmparatorluğu serisi. Ben Bizans İmparatorluğu'nda kendim oynadım ve bayağı gelişmiştim. Bundan dolayı kolay yani. Yani ben arkadaşlar oyun modunu zor yapacağım. Oyun hızı 120, saldırganlığı da 100 falan olsun. Başka yapabileceğim bir şey de yok zaten. Bizans değil mi? Bizans seçili şu an değil mi? Bizans seçili değil mi? Tamamdır. Ben Bizans'la oyunumuza başladık. Gene tüm askerleri sildikten sonra 15'i abi araştır, hatta 20 tane araştırma, 10 tane ordu bakımı, 15 tane ordu bakımı. Ondan sonra nüfus artışına 8, ekonomiye 8, 7'yi de abi 5'ini 6'sına buna verdim işte. Birini de neye vereyim, biri de ekonomiye gitsin. Şimdi arkadaşlar ilk bölümde yapacak olduğumuz şeyleri de hemen söyleyeyim arkadaşlar ben size. Şuradan şöyle ayarlayayım. İlk bölümde arkadaşlar yapacak olduğumuz şey şurayı, şu Atina Dukalığını, Akça Dukalığı, Kandiya Dukalığı ve Kıbrıs Krallığı'nı almak olacak ilk bölüm. Ve belki zaman yeterse arkadaşlar şurada Ramazanoğulları Beyliği'ne ve Dulkadiroğulları Beyliği'ne kadar gideceğiz. Zaman yeterse ekstra Ragusa, Arnavutluk Prensi'ne kadar da alacağız. Bu seride arkadaşlar amacımız ne biliyor musunuz amacımız arkadaşlar? Şu Doğu Roma İmparatorluğu'nu korumak abi. Ya aslında buraya gerek yokmuş hatta. Yani aslında bu yanlış galiba. Doğu Roma İmparatorluğu olması gerekiyor da bu normal Roma İmparatorluğu abi. Yani bizde bu gösteriyor. Bunu kurmaya çalışacağız ama bir de Doğu Roma İmparatorluğu'nu da kurmaya çalışacağım. Hem buraları alacağız yani bu seri Osmanlı serisinden daha uzun sürecek. Abi ben hemen yatırım yapmayla başlayacağım. Ne askeri abi. Hemen abi para biriktirelim. 50.000 para yapalım, yatırım yapacağım, araştırmam. Oldu abi. Araştırmaya odaklan. Şunu şöyle full böyle. 3000 para gidiyor. Hemen abi hemen.
Oldu. Araştırmayı kız yatırımı da buraya çek. 3100 para geliyor artık. Araştırma 1 puan var. Bundan o şeye vereceğim. Sıralama teknoloji kaç teknolojimiz var? 0.58 tamamdır. Osmanlı'dan daha yüksek. Ekonomimiz kaç? 43.000, Osmanlı 72.000. Bunu abi ilişkileri geliştirerek böyle baktığımızda teklif ederim. Ondan sonra askeri erişim sor teklif et. İkisi de kabul edilmez zaten. Bekliyordum. İlişkileri geliştir. Tamamdır. Hemen abi ben 50.000 parayı yapıp şeye dalacağım. Hangisinin ekonomisi daha düşük? 16.000, 3.000, 7.000. Şu 3000 niye dalacağım o zaman Nakşa Dukalığına. Hemen abi şuradan paramı yapayım. Osmanlı'da şey mi açıldı? Evet. İlişkileri geliştire şey yapalım yine. Şuradan abi hemen 4000 asker buradan, 4000 de buradan. Buraya bir tane de liman inşa etmem gerekiyor. Bunu abi sen buraya çek, tamam, buradan da aradan liman inşa edemiyorum. Hemen abi limanı da inşa edelim. Edildi. Hemen şuradan denize çıkalım. Ondan sonra Nakşa Dukalığına müttefik sıkıntı. Büyük sıkıntı abi. Yani büyük sıkıntı, o zaman şeye de alalım. Kandiya'ya. Savaşımı ilan. Kandiya. Atina. Atina'ya savaşı ilan edeyim o zaman. Yapacağım başka bir şey yok abi. Atina'ya savaşı ilan ettim. 6000 lira ben şuraya gireyim. Aldım. 4000 lira buraya girmeyi deneyeyim. Alamadım. Aa, oradan oraya kıyısı mı varmış? 400, 200. Abi ben senin hareket puanını öpeyim ya. Lan hareket etsene oğlum şuraya. İlk bölümden de bitmesin ya seri. Ve <laughs> yani ben böyle olacağını tahmin etmemiştim aslında. Ya buradan buraya kıyı varmış.
Asimilasyonlarımızı yapalım. Zaten 2'den çok az toprağımız var. 34.000 ekonomiden 57.000 ekonomiye çıktık. Çok iyi. Ekonomi yükseltmeleri de yapacağız. Hemen abi ben yine bir 60.000 70.000 para biriktireyim. Ondan önce hemen abi Osmanlı ile ilişkileri geliştir. İlişkileri geliştir, ittifak teklif et. Ondan sonra askeri gelişim sor. İkisini de kabul etmedi. Tamamdır, 78.000 para yeter. Son 9'a daha bir şey. Şurayı kapa, videoyu kapamayayım da. Vergiler abi tam. Tamam evet, şurada kalsa olur vergiler. Abi, araştırmaya devam ki yapalım. Şöyle. Harita modları, teknolojiye hemen bakalım abi teknolojimize. İlerle ilerle ilerle. 06 oldu. Şu an birinciyiz zaten teknolojide abi. 61 oldu. Paramız 3900'e çıktı ve ikisini de şuna vereyim abi. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Venedik şimdi kaç 8 eyaleti var. Venedik abi buradan buraya gelmesi ne kadar sürer? Ya bunlara savaş ilan et. Venedik'i alabilir miyim acaba abi? Adamlar müttefikmiş ya. Abi nasıl siz Venedik müttefiksiniz abi? Ben Venedik ama gelmez. Yani ben yine paramı kasayım da. Ben o zaman 15.000 askerle gireceğim abi. 15.000 askerle gireyim. Kaç? 8.000 burada kalsın. 7.000 abi burada kalsın. Abi %100 değilmiş 4 yer. Abi yine devam ki. Bundan sonra anam nasıl eksi 31'e çıktı ya. Oğlum eksi 19'du o. Nasıl bu kadar yükseldi bir anda? İlişkileri geliştir abi, ben sana ne yaptım? İlişkileri geliştir. Çok mu tur atladım? Eksi 28. 3 tur daha şey yap. Ben 15.000 asker yetiştirebiliyorum yani herhalde. İlişkileri geliştir yine tamamdır. Burada 6000, 3000. Hareket puanım yok abi, ben senin hareket puanını yapayım.
Market puanı eksiye düştü para. Bekliyordum zaten şimdi. Şu 4000 abi buraya gitsin. Bu da abi buraya gitsin. Bunlar 10.000 abi buraya insin. 3000 de geliyor zaten. 3000 abi inmiyor mu aşağı? Tamamdır. Eksi 4000. Tamam, hiç sıkıntı yok. 20.000 asker. Nakşa dukalığına savaşımı ilan ettim. Yani abi şuraya gel. Dal. Kim asker almış zaten. Şu an Venedik gelmedi değil mi savaşa? Kabul etmediler değil mi? Kabul etmediler değil mi? Evet, Venedik katıldılar savaşa. Param yok. Tamam abi, Venedik'te de kapışacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ben buradayım abi. Venedik'i bekliyorum. Bekliyor. Veya direkt şuraya gir. Kandiya. Kandiya'dan bana savaş açtı cidden. Hemen şuraya kaç bin? 5700 abi geriye gönder. Abi hiçbir şey bulmuyorum ki. Şu an şey yapalım o zaman. Ne? Onun adı ne? Ya, kredi al. 4000. Çok fazla alıyorum ya. Hiç almasam daha iyiydi ama. İnşallah isyan çıkmaz. Sen daha hemen şuraya girişini yap. Hop, burayı da aldık. Senden buraya git. Venedik'in şurası Venedik mi? Evet. Hop burayı da buraya, sonra buraya. Oy iyi ama askeri var lan Venedik'in de. Onun çok iyi askeri var. Acayip bir askeri var. Onun oğlum o ne? Oğlum kaç askeri var lan Venedik'in? Bak. Barışalım. Gel barışalım ha. Ama burası adamım yoksa. Burası benim mi lan? Almış mıyım lan burayı? Şimdi bekle bir dakika. Bence Venedik'ten abi çok almayayım da bu taraflardan alayım, tamam mı? Bu taraf. Olmaz. 5 puanım var zaten. Buraya alabiliyorum. Talepleri gönder. Kabul ettiler.
Hemen abi düşük istikrarlı yerlere şeylerimizi de açalım. Lan asker yetiştirme. İşte hemen bitsin. Tamamdır. Şimdiki hedefim neresi? Şu anki hedefim neresi? Hiçbir fikrim yok. Hemen abi şununla da ilişkileri geliştirelim. Eksi 10'a kadar düşmüş. Tamamdır. Yani yükselmiş aslında, düşmemiş. Ama bir sorun yok. Ben burada ekonomi basacağım. İlişkileri geliştir. Eksi 4. Eksi 3. Yine ilişkileri geliştir abi. Hemen eksi 2 abi. Yine ilişkileri geliştir. 0'a kadar yükseldik abi. Bence artıya çıkar. Artı 1 be. İttifaklık teklif et. Yine kabul etmediler oğlum. İlişkimiz artı 1 işte. İlişkileri geliştir, ittifaklık teklif et. Lan kabul et artık. İlişkileri geliştir. Ben abi kimlerle dostum abi? Osmanlı'yla eksi 20 ne alaka? Memlük'le de aram iyiymiş lan. Memlük'le de aram iyiymiş. Ming hanedan nerede? Burada. Oo, bunlar da iyiymiş lan aram. Hop, hemen abi şeyimizi de yapalım. Mal yapsam, bundan da yapsam, yatırım yok ve araştırma da yapsam, ama yatırım düşüyor o zaman. Tamam, böyle yapayım. Bu iyi. Teknolojide zaten hala birinciyim. Hemen abi tüm parayı soyup soğana çevirelim. İyi para gelir ama. Eksi 6000 geliyor zaten. 7000'e falan çıkar bence gelen para. 0.63 ve eksi düştü abi paramız. Malları düşür, yatırım orada. 5000'e çıktı abi. Düşündüğüm kadar çıkmadı.
Ne onu da araştırmaya ver. Ondan sonra artı 20 ne? İttifaklık teklif et. Kabul yine etmediler. Abi artı 21 ilişkimiz var. Niye kabul etmiyoruz? Abi kabul etsene. Hala etmiyorlar abi. Bak. Bak İstanbul'dan girerim bak çıkarım. Çıkmam daha. Bak girersem daha İstanbul'dan çıkmam ha. Bu arada cidden girsem bu arada İstanbul'dan kaç? 11.000 asker oluyor. Bu arada girsem daha çıkmam bu arada cidden de. Osmanlı her zaman Bizans yüzünden yıkılıyor abi. Yine reddettiler. Oğlum artı 32 şeyimiz var, ilişkimiz artı 33, artı 34, her şeyde bir bir artıyor her turda. Niye ilişkileri geliştir, yine ittifaklık teklif et. Yine kabul etmedi. Acaba Osmanlı'ya dalsam mı? Dalsak mı? Abi dalsak mı lan? 12.000 asker çıkıyor zaten. Şu an abi gerekli toprakların abi bazılarını almışız. En azından. Bak lütfen artı 43 ilişkimiz var abi. Yine kabul etmediler. Abi baksana dost medeniyet olduk dost. İlişkileri yine geliştir, ittifaklık teklif et. Yine kabul etmediler ya. Gilan şey kimi ya? Gilan eyalet. 99 bin burada şeyleri var. İlişkileri geliştir. İttifaklık teklif et. İttifaklık teklif et. Yine kabul etmediler ya. Ne haliniz varsa görün abi. Bak savaş açsam mı acaba onu düşünüyorum şu an. Burada kaç yetişiyor? 12.000. Ben ekonomiyi şu an geliştireceğim. Şu anlık birazcık sadece birazcık ekonomi geliştireyim. İstanbul 38.000 altın. Athens 23.000. Bu üçü yeter abi şey için. Ekonomi bakayım, ekonomi 77.000.
79.000, 81.000, 83.000. Tamam, gelişti. Artı 68 ilişki. Artık yani bence de he sonunda ya. Sonunda ittifak olduk da ben savaş mı açsam acaba? İttifak olduk, savaş açasım geldi bak. <laughs> Savaş açasım geldi lan. Abi 12.000 asker. Ben savaş açacağım. Bu videoyu savaş açıp abi burada noktalayacağım. 12.000. Tamamdır. 10.000. Tamamdır. Hatta şurada 7.000. Tamamdır. 5.000. 8.000. Buraya hemen abi bir tane kale inşa et. Hemen abi buraya da kale inşa et. 1, 2, 3. Dur. Tamam, birinci seviye kalemiz var. Buraya da inşa niye ettim bilmiyorum ya. Abi tam ilişkilerimiz artı 90. Bu arada ekonomileri fazla da. Yani bu kadar fazla askeri durduramazlar. Burada bizim toprağımız yok değil mi? Onlara karşı. Tamamdır. O zaman Allah'ın izniyle Osmanlı'ya savaşımı ilan ettim. İlk önce bana saldırsın. Gelsin saldırsın. Tamamdır. Ben o zaman hemen yükselmeye başlayayım. Gitmeye, ilerlemeye başlayayım abi. Ben abi ilerlememe başlattım. Ben burada kaçıncıyım? 17.liğe yükselmişim. Fethedilmiş eyaletlerde kaçıncıyım? Adam abi 171 yer fethetmiş. Bu kim? Timur İmparatorluğu. Sen ne zaman fethettin o kadar yeri? Oha, adam cidden de fethetmiş. Hala da fethediyor. Ve Osmanlı'yı ikiye ayırdık. Abi Bizans Osmanlı'nın şu an çöküşü türecek. Yani alabildiğim kadar toprak almaya çalışacağım bu arada yani. Çünkü illaki bir zaman beni durduracak. Ve puanım bitti. Ya her Osmanlı'ya saldırdığımda ben niye puanını çekiyorum ya? Her Osmanlı'ya saldırdığımda puan yetmiyor.
5000, 5000, 3000'in yarısı buraya, yarısı buraya. 2900'ün de bine buraya gitsin, 1900'ü buraya. 2000 abi, 1200 buraya gider, 200 gidemiyor buraya. Bu ne? Yeni çağa hoş geldin. Keşifler çağıymış. Şu buradan da ilerleyeyim, buradan da ilerleyeyim. Ondan sonra buradan da ilerleyeyim. Buradan da ilerleyeyim. Buradan yarısı, bunun da yarısı. Bunun tamam. Ve yine bitti. Buraya. Evet tamam, bu da gitsin. 1550 buraya. Lan ben buradan ilerlememişim. Buradan hiç ilerlememişim. Şuradan da şu an ilerlemedim. Ve şu an abi Anadolu'daki tüm topraklarını almış olmak. Yani neredeyse tüm Anadolu'daki topraklarını aldım. Hemen bakalım. Bakar mısın? Bayağı yerini aldım şu an abi Bizans olarak. Ama şimdi ben buradan bu kadar çok askerle gideyim. Anadolu'yu da zaten fethettim. Abi hemen Anadolu'dan ben şu tüm askerleri şuraya getireyim. Ben buradan galip çıkmak istiyorum abi. İnşallah tüm topraklarını alabilirim. Tek duam o şu an oyunla alakalı. Bu 3 yere gidebiliyor şimdi. 1500, 1000, 1000, 400 şuraya gitsin. Bunlar oraya gidiyor zaten. Bunlar da buraya gitsin. Onları hiç ilerletmedim abi orada şu anlık. Bu buradan gitsin abi. 1200 alır herhalde o orayı.
Yaşasın Bizans. Tabii ki arkadaşlar bu sadece oyun yani. Ama her Age of History'de nedense Bizans Osmanlı'yı yeniyor 1440'ta oyun modunda. Ve abi şu an eğer yaptığım tüm fetihler başarılı olursa Osmanlı'nın soyu çürüyecek. %100'ü bende Osmanlı'nın. Osmanlı'nın tamamını alabiliyor muyum? Alamıyorum ya. Alamıyorum. Arkadaşlar bir dakikacık bekleyin. Arkadaşlar ikinci savaşta Osmanlı'yı full alacağız zaten. Tüm Balkanlarda toprakları almak istiyorum. Çünkü Balkanlarda acayip fazla asker çağırın.
Arkadaşlar geldim. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Bugün videomuzun da burada arkadaşlar sonuna gelelim. Neredeyim oğlum ben? Bugün videomuzun arkadaşlar burada sonuna gelelim. Hemen şurada askerleri de silip bir para kasmaya başlayayım abi. Gerçekten de para kasmaya başladım. Osmanlı'yı alınca bu kadar yer alabildim Osmanlı'dan. Bugün videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.